Fazla düşünmek modern insanın en yaygın sorunlarından biridir. Sürekli olarak ya böyle olursa ya da daha iyisi mümkün müydü diye düşünmek sadece enerji kaybına neden olmakla kalmaz, aynı zamanda zihinsel huzuru da bozar. Peki stoacılık bu konuda bize nasıl yardımcı olabilir? Stoacılık, kontrol edilemeyen şeyleri bırakmayı ve yalnızca bizim gücümüz altında olan şeylere odaklanmayı önerir. Bu fazla düşünme alışkanlığını yenmek için bir rehber niteliğindedir. bir. Kontrol edilebilir ve edilemez olanı ayırın. Epiktetos'un sıkça vurguladığı gibi hayatımızda iki şey vardır. Kontrol edebileceklerimiz ve edemeyeceklerimiz. Fazla düşünmek genelde ikinci gruba yöneliktir. Hava durumu, başkalarının ne düşüneceği ya da geçmişte yaptığınız hatalar üzerinde düşünmek sizi hiçbir yere götürmez. Bunun yerine enerjinizi kontrol edebileceklerinize yönlendirin. Örneğin yapacağınız eylemler ve vereceğiniz kararlar tam olarak sizin elinizdedir. iki. Şu ana odaklanın. Stoacılık, geçmişe ve geleceğe takılıp kalmak yerine mevcut anın değerini bilmeyi önerir. Marcus Aurelius şöyle der: hayat şu andan ibarettir. Şu anda yaşanan bir duruma odaklandığınızda fazla düşünmek otomatik olarak azalır. Zihniniz geleceğin belirsizliklerine ya da geçmişin pişmanlıklarına kaymaz. Bunu başarabilmek için gün boyunca kendinize şu soruyu sorun. Şu an elimde ne var ve ne yapabilirim? üç. Rasyonel bir perspektif geliştirin. Fazla düşünmenin temelinde genellikle olayları olduğundan daha büyük görme eğilimi vardır. Stoacılar aklımızın bu oyunlarına karşı tetikte olmamızı önerir. Kendinize şu soruyu sorabilirsiniz. Bu olay beş yıl sonra benim için ne ifade edecek? Çoğu zaman fazla düşündüğümüz meselelerin aslında ne kadar önemsiz olduğunu fark ederiz. dört. Kendinize bir zihinsel duraklama verin. Fazla düşünmekten kurtulmak için zihninize bir duraklama vermeyi öğrenin. Marcus Aurelius, hayatın doğal akışına karşı çıkmanın gereksiz olduğunu savunur. Zihinsel bir duraklama, olaylar hakkında fazlasıyla düşünmeden önce bir nefes almanızı sağlar. Bu meditasyon yapmak ya da sadece birkaç dakika sessizce oturmak gibi yöntemlerle başarılabilir. beş. Eyleme geçin. Stoacılıkta harekete önem verin. Fazla düşünme genelde harekete geçmemekten kaynaklanır. Stoacılar kararsız kalmaktansa bir karar alıp uygulamayı savunur. Seneca, hayatta en büyük sorunlardan biri fazla düşünmekten harekete geçememektir der. Ne yapmanız gerektiğini biliyorsanız en kısa sürede bir adım atın. Harekete geçmek zihni rahatlatır ve düşünceler arasında boğulmanızı önler. altı. Beklentilerinizi azaltın. Fazla düşünmenin arkasında genelde yüksek beklentiler yatar. Seneca, beklentiler azaldıkça mutluluk artar der. Bir olayın ya da durumun sonucuna dair beklentilerinizi ne kadar gerçekçi hale getirirseniz, zihninizin onun üzerinde daha az düşünmesini sağlarsınız. Ayrıca sonuç ne olursa olsun, kontrol edemediğiniz bir şey için kendinizi suçlamaktan kaçınmış olursunuz. yedi. Minimalizm düşüncesini hayatınıza entegre edin. Stoacılar için sade bir yaşam, fazlalıkları elemeyi ve hayattaki asıl değerli şeylere odaklanmayı ifade eder. Zihinsel minimalizm de benzer bir yaklaşımla gereksiz düşünceleri ayıklamayı içerir. Her düşünceye eşit ağırlık vermeyin. Sizin için gerçekten önemli olan şeylere odaklanın. sekiz. Zihin egzersizleri yapın. Günlük tutma alışkanlığı. Düşüncelerinizi bir deftere yazmak, onları düzenlemenin ve kontrol altına almanın en etkili yollarından biridir. Marcus Aurelius, kendimle konuşmalarım bir günlüğüm varmış gibi düzenlidir diyerek bu alışkanlığın önemine dikkat çeker. Endişelerinizi, korkularınızı ve planlarınızı yazıya dökün. Bu düşüncelerin zihninizde sürekli dolanıp durmasını önler. dokuz. Doğayı gözlemleyin ve ona güvenin. Doğanın düzeni ve akışı bize her şeyin olması gerektiği gibi olacağını öğretir. Stoacılar doğal döngülere karşı çıkmanın beyhude olduğunu savunur. Olayları fazlasıyla analiz etmek yerine doğanın işleyişine güvenmeyi öğrenin. Bu bakış açısı sizi düşünsel yüklerden kurtarır. on. Duygusal tepkilerinizi kontrol edin. Fazla düşünmek genellikle duygusal tepkilerimizin yoğunluğundan kaynaklanır. Epiktetos, duygularımızı yönetmenin düşünce süreçlerimizi sadeleştireceğini savunur. Olaylara duygusal tepki vermek yerine mantıklı bir çerçevede yaklaşmayı deneyin. Bir sorunun duygusal yükünü hafiflettikçe onu daha kolay yönetebilirsiniz. Fazla düşünmeyi bırakmak, Stoacı felsefenin temel öğretileriyle uyumlu bir şekilde mümkündür. Kontrol edilebilir şeylere odaklanmak, beklentileri yönetmek ve harekete geçmek bu konuda atılacak en önemli adımlardır. Hayat, düşündüğünüz kadar karmaşık değildir. Onu sadeleştirmek sizin elinizde. Fazla düşüncelerinizi yönetmeyi öğrendiğinizde zihinsel huzur ve dinginliğe ulaşmanız kaçınılmazdır. Unutmayın, zihniniz size hizmet etmelidir. Siz ona değil. Bir sonraki videoya dek görüşmek üzere. Stoik kalın.